Nisan ayının başında açıldık. Koronadan dolayı faaliyetimiz biraz gecikti ama ikinci el araçlarınızda güvenle alım satım yapabileceğiniz kurumsal bir firmayız. Aracınızı burada bize güvenerek dürüst bir şekilde ekspertiz yaptırabileceğinize inanabilirsiniz.
Peki faaliyetlerden bahsedelim. Nelere bakılıyor o araçlarda mı?
Aracın mekanik aksamları, kaporta, boya, dyno testi, fren testi, süspansiyon, yanal kayma, conta yanık testi, kilometre sorgulama ve hasar sorgulamasını yapıyoruz.
Özellikle koronavirüsten sonra ikinci el araç fiyatlarında bir artış olduğu söyleniyor.
Evet.
İkinci el araç alacaklar nelere dikkat etmeli?
Yani ikinci el araç alacak kişiler öncelikle bence ekspertize sokmaları lazım arabalarını. Yani fiyatlarda çok fazla yükselme var. Bu da tabii ki korona ve kredilere de bağlı birazcık. Yani bence piyasa yükseldi, araçlar da yükseldi. Güvenle alacaklarsa, eğer ki bir araç alacaklarsa bence ekspertize sokmaları lazım. Bunu da kurumsal, belgeli yerlere yaptırmalarını tavsiye ederim.
Müşteriler daha çok Ereğli içinden mi, şehir dışından mı?
Yani her ikisinden de var. Şehir dışından da çok fazla, Ereğli'den de çok fazla müşterimiz var. Yani ismimizi duyan herkes arıyor.
Son olarak sizi tercih etmek isteyen müşterilere ne gibi mesajınız olur?
Paranız sizin için değerli, siz de bizim için değerlisiniz. Güveneceğiniz adrestesiniz. Buyurun gelin.